Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün göz kenarı ve göz altı cildi konusunda devam ediyoruz. Şimdi bana takipçilerimden çok istek geldi. Göz altı için çok yoğun bir bakım gösterir misiniz? Morluklar oluyor gözümüzün altında ve aynı zamanda da şişlikler oluyor. Mesela sabah uyandığımızda torba gibi burası böyle şişiyor. Bunlardan nasıl kurtulabiliriz ve aynı zamanda da kırışıkları, kaz ayakları nasıl e, çok kısa ve çok etkili bir şekilde e, giderebiliriz diye sorular geliyor. Bu soru için ben bugün sizin için patates hazırladım. Patates maskesi yapacağız. Bunu sizden sabahları yapmanızı rica edeceğim. Çok güzeldir. Patatesin içindeki nişastası zaten çok faydalı ve doğal madde yani. Başlıyoruz. Şimdi öncelikle patatesimizi rendeliyoruz. Ufak rendede rendeliyoruz. Rendeledim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bunu alıyoruz. Şimdi şöyle bir gaze kumaşı hazırladım ben. Katlıyorum ikiye bu şekilde. Ve bunun içine alıyorum patatesimizi. Ortasına yerleştiriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde kapatıyoruz. Ve bunu alıp gözümüzün altındaki cilde yerleştireceğiz. Evet hanımlar, iki tane hazırladım ben bu şekilde. Bunu yerleştiriyorum gözümün altına şu şekilde. Sonra yatacağız. Bir on dakika, on beş dakika bekleteceğiz. Sonra da yıkayacağız. Ve günlük bakımımızı yapacağız. Yani göz kapaklar için krem, yüzümüze güneş koruyucu kremimiz ya da akşam eğer yaptıysanız yine akşamki vitaminli cilt nemlendirici kremlerimizi kullanacağız. Ve ondan sonra göz altınızdaki cildi siz görün. Nasıl olacak? Muhteşem bir şey. Bunu mutlaka yapmalısınız. Yerleştirdiğim bu şekilde ve on dakika on beş dakika bekletin lütfen.
Evet değerli hanımlar, maskemizi yaptık. Yani e, göz altındaki e, ciltleriniz, göz kenarındaki ciltlerin, cildiniz gerilmiş olur. Çünkü nişasta biraz kuruyor ya, böyle beyaz beyaz oluyor üstünde. Yıkadınız, o bir de e, patates emiyor. Cildin altındaki oluşan sıvıları emiyor çok güzel. Bunu tabii ki de önce bir yüzünüze güzelce masaj yapın. Ondan sonra masajdan sonra bu maskeyi yapın. Ondan sonra cildinize güzel bir bakım, kremlerinizi sürün ve güne güzel başlayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonra da maskelerle devam edeceğiz. Bundan sonraki maske yüz için geliyor. Hadi bakalım. İyi günler.